Uzak Şehir dizisinde tüm izleyiciler Cihan'ın eski aşkı olan Meryem'in aslında Alya olduğunu düşünüyor. Peki böyle bir şey var mı? Gerçekler neler? Sizler için harika bir analiz videosu hazırladık. Fakat başlamadan önce Uzak Şehir dizisini severek izleyenler videoyu beğenin, aynı zamanda kanala abone olun çünkü kaç kişiyiz gerçekten merak ediyoruz. Öncelikle sizlere kesin olarak söyleyelim ki Meryem ile Alya asla ama asla aynı kişi değiller. Birçok izleyici Alya'nın aslında Cihan'ın üniversite aşkı olduğunu düşünüyorlar. Fakat bu tamamen saçma çünkü insan üniversitedeki aşkını çok rahatlıkla hatırlar. Dolayısıyla bu ihtimal imkansız. Diğer teori Alya'nın aslında çocukken Cihan'ın aşkı olduğu teorisi. Bu biraz daha mümkün bir ihtimal çünkü Alya'nın annesi ve babasının olmayışından dolayı belki de Meryem'in küçükken ismi Alya olarak değişmiş olabilir. Bu yüzden Meryem Cihan'ın çocukluk aşkı olabilir ve bu kişi de Alya çıkabilir. Ama bizce bu iki ihtimalde biraz düşük ihtimaller ve Meryem ileride diziye yeni bir karakter olarak katılacak ve ortalığı karıştıracak diye tahmin ediyoruz. Yani sonuç olarak bizim analizimize göre Meryem ile Alya aynı kişi değiller ve ilerleyen süreçte Meryem'i başka bir oyuncu canlandıracak şekilde diziye katılacak. Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi de gerçekten çok merak ediyoruz. Lütfen sizin analizlerinizi ve teorilerinizi yorumlara yazınız. Fikirlerinizden beğendiklerimizi kişileri eğer videoyu beğenip kanala abone olurlarsa önümüzdeki videolarımızda isimlerini gösterip videomuza konuk alabiliriz. Kendinize çok iyi bakın diyerek sizlere veda edelim. Hoşça kalın.